Ebu Ümame Suday İbni Aclan el-Bahili'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah katında iki damla ve iki izden daha sevimli bir şey yoktur. Allah korkusuyla akıtılan gözyaşı damlası ve Allah yolunda dökülen kan damlası. İki iz ise Allah yolunda çarpışırken alınan yara izi, Allah'ın emrettiği farzlardan birini yerine getirirken meydana gelen izler. İrbad İbni Sariyete'den, Allah ondan razı olsun, gelen hadiste şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözleri yaşartan, kalpleri ürperten çok tesirli bir konuşma yaptı. Bu konuda pek çok hadis bulunmakta olup ayrıca Tirmizi Fezailul Cihat 12'de iki göze cehennem ateşi dokunmaz. 1. Allah'ın büyüklüğünü düşünerek ağlayan göz. 2. Allah yolunda geceleri uyanık kalan göz buyurmuştur.